Pegasus Airlines, home to the youngest fleet in Turkey, would like to welcome you on board our Airbus three twenty-one
Fatıma.
Güzel uçuruyor mu bu?
named after Fatima.
Bilmiyorum.
Flight time to Sharm el Sheikh Airport will be two hours ten minutes.
Kadın pilot geldi Efe biraz tırstı.
Çok sağlam, çok iyi uçuruyor.
My name is Pelin and I am the senior.
Bura yine kameram pis. Güzel kalktık mı buna?
Hmm. Eren Bey kalkışı on üzerinden puanımız.
On üzerinden sıfır çünkü, çünkü, çünkü kötü kaldırdı bence.
Neden? Ben çok oyalandı.
Yani bir anda kaldırdı.
Bence oyalandı.
Onu demiyorum. Ben kaldırma şey bir an bir anda böyle kaldırdı yani. Olmazsa hafif böyle kalkacak. Dörtler azaldı elde. Hani dörtten dört var ya. Atıyorum üçünü ben attım. Sen bunu mesela sayıp e, ilk başta kendi dördünü atman lazım ki ben ilk başta seni piştilemeyeyim diye, anladın mı? Böyle şeyleri düşünmen lazım. Tamam hadi devam et. Oyun, oynar mısın?
Oynamak istemiyorum.
Yenilince böyle yapıyorsun. Hep böyle yapıyorsun.
<laughs> Bize bu kağıdı vermeyi unutmuşlar ve İngilizce olanı kalmamış, Arapça verdiler. Aşağıda yardımcı olurlar diyorlar.
Senin iş hakkına son veriyorum.
Abi
Onaylıyorum.
evet, e, gümrük kontrolüne giderken eğlence kaldığı yerden devam ediyor.
Bayağı.
Ne diyeceğiz onu düşünüyoruz. Evet. Mısır'a zorlu binişin ardından. <laughs> Yani yolculuk kadar zaman geçirdik burada şu anda. Değil mi?
Çok üzücü ya.
Ya gerizekalılar yani
İnternette alamıyoruz.
bayağı gerizekalı. Pegasus şikayet edeceğiz bunu. Yani böyle bir şey olamaz.
Mor sürmeli sürmeli.
Kirke.
Ben bilmem.
Efe Kirke alacak. İnternet bekliyoruz. Ucuz internet.
Ben
Evet, yolculuk kadar havalimanından çıkmaya uğraştık iki saat boyunca. Şu anda da bekliyoruz. Ne beklediğimizi de bilmiyoruz. Sigara molası. Gün doğumu eşliğinde. Yorucuydu. Ee, bunları sınırsız vize verdiler. Bana on beş günlük vize verdiler. Sonra adam beni geri çağırdı, polis. Öyle. Halime bak ya. Evet Efe Bey, nasılız?
Süperiz şu anda. Çok keyfim yerinde.
İlk vodkasını aldı.
Atsana beni böyle.
Tamam dur be.
Ne düşünüyorsun?
Sigara. Evet, on dolar <laughs> partiye kayıt olduk. Ama nerede, ne yapacağız? Kimse yok, bilmiyoruz. <laughs> Şimdi de geri dönüyoruz. Evet. Buradayız, şehir merkezinde. Biz kim yok. Mal mal bakınıyoruz. Evet, gün iki. Uzun bir vlog <laughs> olacak. Ne? Sport var o işte orası.
Gidelim mi oraya?
Dışarı çıkmayacağız mı? Ne?
Ne çekiyor?
<laughs> Vlog. Uzun bir vlog oluyor. Bayağı çekiyoruz. Dün gece bara gittik. Ay partiye. Bok gibiydi. Pablo diye bir lavuk dans ediyordu sadece. Böyle. <laughs> O donmak on dolar.
Giriş bu.
<laughs>
Bir, bir drink bir de.
Burası Soho Square işte. Ve hiçbir şey yok. Bakıyoruz öyle. Dansöz falan oynuyor. Yani turist gelsin diye zorla yapılmış bir mekan gibi.
Evet evet. Bir daha gelir misin Boran?
Yani Makedonya'ya daha fazla gelme isteğim var.
Ice Bar'daki sıraya baksana.
Oha.
Buraya gerek mi?
TikTok'ta herhangi bir butikten e, dokuz yüz liraya alacağınız şeyi beş bin liraya satıyorlar. <laughs> Utanmadan yüz yirmi ya yüz yirmi euro diyor.
Ha, kalite farkı var yani bence.
Yani yüz yirmi euro neyin kalite farkı amına koyayım? Evet, şu an ya tatilde harcadığımız tek para nikotine oldu. Yani başka harcayacak hiçbir şey yok. Yani <laughs> nargile içmeye geldik IQOS aldıktan sonra. Şöyle bir yere. Tatil bu yani.
Odanın içinde. Birileri arıyor. <laughs>
Evet, çok uzun olacak vlogumuzun üçüncü günündeyiz.
İnanmazdım.
Şimdi hazırlandık ve nereye gidiyoruz?
Beni niye böyle giydirdiniz?
Eren'in kombinden de anlayacağınız üzere müzeye. <laughs> Burada da Efe'nin kombini var.
Kalpsizlerden.
Efe biraz gergin. <laughs>
Oh.
Efe bugün gergin. Gergin görünüşlü adam.
Azıcık da beni çekin amına koyayım. <laughs> Bu videoda ben yokum.
Ha. Evet, görüşlerini alalım.
Evet. Ee, görüşlerim Makedonya mı burası mı?
Amsterdam motherfuck. Yeah. Makedonya.
Bence de Makedonya.
Ya Makedonya'da az kaldık ama. Bir daha Makedonya'ya gitsek.
Aralık. Ezel konseri.
<laughs> Oldu mu? Ben artık
Hatta
vizesiz yerlere gitmek istemiyorum.
Damjan'dan tutalım, Damjan'dan.
<laughs> Damjan B K.
Viking. Okey.
Okey.
Neyse şimdi e, Şarm El Şeyh'in en iyi müzesine gidiyoruz. Çok heyecanlıyız.
En iyi ve tek.
<laughs> En iyi ve tek müzesi. Mumya bulacağız. Efe, ben bunları YouTube'a atacağım.
<laughs>
<laughs>
Siktir git amına koyayım.
Hadi.
Evet, hadi. Hadi oraya gidelim.
<laughs> Hop.
<laughs> Evet. Eğlenceli müze turumuza başlamadan önce yemeğe geldik. Şöyle açık büfe. Güzel mi yemek?
Evet. Köfte çok iyi.
Acelerar, soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira.
Nasrettin Hoca eşeğe ters biniyor ya.
<laughs> Evet, şu anda geri geri gidiyoruz.
Müzeye kadar böyle gideceğiz.
We are gonna go like this. Ha, buradan döneceğiz.
Korkudan.
They go to Nefertiti, Tutankhamun.
Evet. What?
Yes,
Tutankhamun diyor.
What?
Tutankhamun.
Tutankhamun, ha.
museum, museum.
Yeah yeah we will see. We will see that. Burada trafik kuralları yok. Yani garip bir olay. Kameranın arkasını çeviremiyorum.
Camlar mı?
Yola bak.
Niye sordun?
أنا قادم إليكم في الطريق الفلاح.
Adam diyor ki turist buldum, onları sikeceğim şimdi.
Oğlum ya.
Buramda çöl var. Yani gittiğimiz her yerde polis bile neresiniz Türkiye'lisiniz yavaş yavaş diyor amına koyayım. Evet, e, müzeye o kadar yoğun bir <laughs> güvenlik önlemiyle girdik ki ve sadece biz varız amına koyayım.
Hayır insanlar.
Yani bizi taksiden indirdiler. Bu taksi, ta- taksi buraya kadar gelmedi.
Kimliğimizin fotoğrafını çektiler. Kimlik fotoğrafımızı çektiler. Niye çektiler mesela?
Sonra polisler bizi sardı böyle, içeri falan girdik, kimlikleri aldı. Niye buradasınız falan. Yok, niye buradasınız demedi de. Kaç gün buradasınız, nerede kalıyorsunuz? Her şeyi söyledi, sordu amına koyayım.
Belki bizim kimliği sorgulatacak ha.
Sorgulatsın.
Giriş yaptık ya şeyden. O bir şey doldurduk falan filan.
Ama sonra e, her şey hallolunca çok güler yüzlü davrandı yani. İlginçti.
Yok mu? Adam en başından beri güler yüzlü zaten ya.
Şimdi müzeye doğru giriyoruz. Evet, sonunda <laughs> giriş yapabildik.
Peki peki peki.
seksen liraya müze geç gezeceğiz. Öğrenci indirimi. Müzede sadece biz varız. Yani.
Demetra'nın mezarlığı.
Bu hamile mi acaba?
Aa, bak bu şey. O mezarlık başları var ya.
Hı.
O işte karının şeyi bu.
Oo. Tombstone.
Demetra'nın Demetra'nın mezar taşı.
Aynen.
Demetra kim bilmiyorum. Burada da tarihteki ilk hukka. <laughs> Gökten uydurma bilgiler.
Femme au bain. Diyor ki yani
Filme bu.
kadınlar banyosunda. By Jean Le Guéron. Bak hukka içiyor kadın.
Bunu nasıl asmışlar buraya çık?
Evet. Kocaman bir çakal heykeli. Jackal deniyor. Şundan.
Anubis.
Kaç yıllık nerede yazıyor bu ya? Ama kocaman yani. Ya Efe bu kadar, bu bu kadar.
Bu çekilmeye değer işte.
Burada timsah mumyası var. Timsaha bak. Ee, Mısır'da kültüre ilgi çok. Müze, <laughs> müze tek kişi biziz. Burada da kocaman bir yer. Bir şey diyeceğim. Koku tanıdık geldi mi? <laughs> Evet.
Atarım.
Şifre çözüldü.
Atalar Mac'in aynı kokusu.
Oğlum çok ucuz lan. yüz altmış beş diyor.
Oha çok ucuz harbiden. <laughs> Şundan mı alsak sabaha kadar yeriz.
beş yüz lira amına koyayım.
Aslında odaya koyabiliriz ha.
Limited time offer.
Ee, koyamayız oğlum. Dalga mı geçiyorsun? Nereye koyacağım?
Onu buzluğa atarız.
Tamam ee sonra?
Oğlum Big Mac yüz elli lira.
Çalışacağım. Evet. McDouble niye Big Mac'ten daha pahalı?
McChicken ne kadar? yüz elli lira. Keşke aç olsaydım ya.
Chicken Mac.
Bunlar, oğlum Chicken Mac daha pahalı yani. Bunda bir şey var ha.
Gerçekten garip yani. Mac Wafer ne ya? Bu yani.
Ama bu menü değil işte.
Bu menü bence.
İyi.
Aa doğru doğru. Bak şimdi. Amerika'daki gibi galiba.
Aynen. Yine ucuz.
Ama yine daha ucuz.
Regular meal.
Ne alacaksın?
Evet. Çimenlerde oturuyoruz. A T V sürüşüne gideceğiz şöyle. Aracın almasını bekliyoruz. Şöyle. Ne söylemek istersin?
Bunları bir yere atacağım mı amına koyayım da çekiyorsun?
Anı olarak kalıyor işte.
Ha. O zaman çok mutluyum şu an.
Video sana ne diyecektin?
Kapat amına koyayım diyecektim.
Evet. Alındı.
Evet, e, şu eşarba üç yüz dört yüz lira verdik, kazıklandık. Sonra biraz daha kazıklanalım dedik ya, bunları aldık. Kaça? on dolara iki tanesine. <laughs> Efe de burada. Babaannesine götürecekmiş şu eşarbı. Ya ben bunları verirler diye bekliyordum. Adamlar reklamlarının üstünde olan eşarp verdi amına koyayım. Piçler.
Onu versene bana.
Evet, herkes gitti. <laughs> Biz gene kaldık amına koyayım yalnız. Eren.
Ve sen neye göre bizi bıraktı?
Kalabalığız diye.
Bize bir şeyler dedi.
Hayır çünkü mesela biz üç kişiyiz. Bunlar üç kişi, bunlar üç kişi. Amına koyayım, anladın mı?
Evet, bizi üç bıraktı.
Ne dedin?
Yarami. Bize birazcık Fransızca konuşur musunuz? Yarami, yarami, yarami.
Biraz daha fazla konuşur musunuz?
Yarami diyorum ya daha ne yarami.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi ya. Çok iyi bir deneyim. İyi ki geldik yani.
Efe? Main post çıkar mı Efe?
Çıkar.
Evet. Ee, tekne turuna geç kaldık. Adam aramış. Biz tam bizi alacakları saatte uyandık. Ee, beş dakikada hazırlandık. Adam resepsiyonda bekliyor. Yetiştik.
Oğlum iyi yetiştik bu arada.
Gemideyiz. Evet. Onu diyorum ya. Yani içtiğime göre dalışımızı gerçekleştirdik. Çok bir olayı yoktu. Aa, internet çekiyor. Tuan'a mesaj attım. Mesajını gördüm. Evet. E, White Island'dan da ayrılıyoruz. Nasıldı?
Güzeldi ya. Hani biraz daha kısa dursak daha iyi olurdu.
Ben sadece şu an eve dönmek istiyorum.
Ev dediğin otel mi, atalar mı?
Otel.
<laughs> Atalara, atalara dönmek istiyor musun?
Yukarı çıkalım.
Olabilir öyle.
Şey, Rusça gibi geliyor.
Gerçekten mi? O zaman Rusça bize ne gibi geliyor? O zaman ikisi aynı oluyor.
Nereye gidiyoruz?
Double Tree by Hilton.
Anne.
Oo, kombinlere bak. Nasıl kombinler? Oo. Evet, soframız. Doyumsuz bir sofra. Evet, Old Market'teyiz. Pakistan gibi burası. Herkes bize İtalyanca konuşmaya çalışıyor. Çok yakışıklı olduğumuz için galiba.
Taksi bakıyor geçe geçe ya.
<laughs> Daha check out yapacağız. Evet, uçağa üç buçuk saat var, otelden çıkıyoruz. Yani havalimanı hemen arkamız. Ama olsun. Belki sıkıntı çıkarırlar. Bakalım. Eğer geç kalırsak Hilton'u ateşe vereceğim. Yani adam adam bir şeyler dedi, on dakika oturun dedi. Bir şeyler halledeceğim dedi. Oturuyoruz. Hiçbir şey demedi. Sonra no thank you. So
No, sana alkış yok. Önce finger snap.
amına koyayım sonra sonra ne yaptı?
No thanks.
Ha on on beş dakika geçti amına koyayım. Biz oturuyoruz hala. Bu ne yapıyor? Telefonla konuşuyor amına koyayım. Sonra ben yanına gittim. Dedim acilen gitmemiz lazım amına koyayım. Sonra dedi şöyle elini şöyle yaptı. Oh, you can go dedi. Orospu çocuğu ya, onu ilk günde sevmemiştik zaten. Geri zekalı on beş dakika bekletti bizi mal mal. Yani geç kalırsak Hilton'u ateşe vermeye geri döneceğim buraya.
Ben ağlayacağım.
Bana üç bin lira borcumu hatırlattı.
Hesabımda şu an dört yüz lira falan var. Tüm paramı
Nikotine suya.
IQOS harcadım. Kötüydü yani. <laughs> Acıkmayak diye açık büfeyi topladık.
Orospu evladı yarısını yedi. Bana ne kaldı ki ne?
<laughs> on paket sigara.
<laughs> on, yok on beş, evet.
on beş paket tereyağı.
yedi paket sig- yedi paket sigara, bir, bir buçuk karton tereyağı, bir IQOS. Tüm harcamalarım bu sadece. Böbreğim ağrıyor.
Ben de.
Ölüyoruz biz. Ölüyoruz yani.
Bizim tarafım yok lan bu Neyse Evian su aldım.
Sizi çakmasın.
Ben bunu... Aa, iyi ki koymadım ama.
Niye?
Bak.
Bayağı iyi yani.
Görmüyor musun?
Eren git kendi suyunu iç. Bayılacağım şimdi.
Yo bizim suyumuz.
Hayır o senin olsun bu Efe'nin olsun bu benim olsun.
Ya benim niye daha az suyum var sizden o zaman? Onun ya yarısını bitirdiniz siz.
Çok güzel Arap suyu.
<laughs> Onun yarısını bitirdiniz.
Uçakta susarsam an.
Çıkarsana şunu tut.
Onlar niye çekiyor?
On.
Tatile on üzerinden puanınız.
Sekiz.
yedi sekiz ya, iyiydi. Güzel.
Ben de yedi.
Bir daha Mısır'a gelir misin?
sekiz çok. Çünkü Makedonya'ya kaç veriyorsun?
On.
Ben dokuz veriyorum Makedonya'ya.
Makedonya. Ben de yemekleri sayesinde sekiz veririm.
Buna yedi veriyorum. Makedonya'ya dokuz veriyorum.
Çünkü çok gezecek bir yer yok Makedonya'da.
Ama eğlendik.
Bir şey diyeceğim. Başka gezeceğimiz yerlere göre bence fazla puan veriyoruz. Mesela <laughs> Makedonya niye dokuz?
Evet, niye dokuz mesela?
Hani Ibiza'ya gittiğimiz günde dokuz mu diyeceğiz yani?
<laughs>
on üzerinden Makedonya beş diyorum yemekleri sayesinde.
Tamam ben söyleyeyim mi?
Yok. Ben Makedonya'ya sekiz veriyorum. Buraya da altı veriyorum.
Otel gerçekten çok iyi değildi. Ee,
Ya on yedi bin liraya her şey dahil otelde kalmış.
ne her şeyde abi? Alkol yok. Plastik bardak.
Alkoller çok kötüydü ya.
Bir kere sırf alkolden bile iki puan kırılır yani.
Yokluğundan cehennem.
Bizi sıkmalarından bir puan. Alkolden bir puan. Yemeklerin kötülüğünden, yani kötü değil de etlerin kötülüğünden bir puan. Ve insanların biraz rahatsız verici
Suratsız.
Evet.
olmalarından bir puan, altı veriyorum ben.
Ben de, ben de altı veriyorum.
Evet altı.
İyi bir sıralama.
Evet.
Evet.
Bir de şey e, tekne turunda aç kalmasaydık iyiydi ya.
O bizim sorumluluğumuz.
Ama o bizim sorunumuz evet.
Doğru.
Evet. İstanbul'dayız.
Geri döndük memleketimize.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Efe mutlu musun?
Yeni uyandım ya, huysuzum biraz ya.
Hayır.
At onu.
Hayır. Bir daha. Saça bak. Bir daha.
Bir daha mı? Eşeğe semer vurmuşlar. İlle de memleketim demiş.
Brazil, Morocco, London to Ibiza, straight to L A, New York, Vegas to Africa.